Kameramanlar
Darıca Eray Şam'dan Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Büyük Kadınlar Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası'nda 70 kilo mücadelesinde kırmızı köşede Ece Aydemir, İstanbul. Mavi köşede Selma Çalışkan, İstanbul. Maçın orta hakemi İstanbul Bölgesi hakemlerinden Selçuk Yücel. Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği yayın ekibi olarak fotoğraf direktörü Vedat Sizgen, teknik analizde Zeki Karalı, kameraman Ecrin Menteş ve ben sunumda Nazmi Menteş, bu yayını sizlere ulaştırabilmenin gayreti içerisinde olacağız. Evet hocam, gongla birlikte maç başladı. Her iki boksör de gayet temkinliler.
Evet. Mavi köşe oldukça tecrübeli. Dünya üçüncülüğü kazanmış, Türkiye şampiyonu, Avrupa'da derece yapmış. Melişah Sarıcan'ın yetiştirdiği, Türk boksuna kazandırdığı bir bayan sporcu. İşi ciddi olarak yapıyor, işine saygılı. Bildiğim için bunu söyleyebiliyorum. Burada da henüz maça tam ağırlığını koymadı. Deneme aşamasında nedir, ne oluyor, ne yapabilirimin peşinde. Zaten round orasında da hocası ona gerekeni söyleyecektir. Ama şu anda deneme aşamasında. Yani rakibin giriş çıkışını, vuruşunu ne vuruyor onu öğrenmeye, anlamaya çalışıyor. Temiz bir maç oluyor.
Bu kardeşlerimiz yarın final oynayacaklar kazanan. Biliyorsun hocam, bugün yarı finaller.
Evet, evet, evet. Bu maçı alan yarın final oynayacak. Evet, denemelere geçti. Kandırma, fentler. Yavaş yavaş oyunu kurmaya başladı.
Yani rakibi çözmeye çalışıyor yavaş yavaş.
Evet.
Hocam zaten ilk roundlar birçok boksör için biraz zordur.
İşte denemedir yani. Deneme rakibi ölçüp biçme tartma, ne vuruyor ne yapıyor.
Evet, birinci round sona erdi.
Şimdi o kendisi zaten ne yapıp ne yapmadığını değerlendirecek sporcu köşesinde. Hocası da ona gerekeni söyleyecek. Evet, 5-0 mavi köşe.
Evet, ilk round 5-0 mavi köşenin Sema Çalışkan'ın. Evet, gongla birlikte ikinci round başladı.
Mavi köşe boksörü Sema Çalışkan'ı yetiştiren Melih Sarıca bizim Beşiktaş Kulübü'nün şampiyon boksörlerinden. Ama onu da yetiştiren İzmir bölgesinden Ramazan Salgır Hoca. O da Ramazan Salgır Hoca'nın talebesi ama 12 ile 16 yılları arasında Beşiktaş adına şampiyonluklar yaşayan bir boksörümüzdü. Milli. İyi bir boksördü ama boksa erken aktif boksa veda etmek zorunda kaldı. Ve yıllardır da antrenörlük yapıyor. Balıkçı İzmir bölgesinde başladı. Isparta'ya geçti. Isparta'da üniversiteyi çalıştırdı. Isparta'da iyi sporcular yetiştirdi. Şu anda halen aktif olarak milli takımda görevler verildi, görevler yaptı. Yani tesadüf değil Sema Çalışkan'ın başarılı olması tesadüf değil. Hoca sporcu olarak da çok iyi bir ölçülü, saygılı bir ilişkileri var. Bir baba kız ya da abla abi gibi böyle bir gerçekten birbirlerine sahip çıkabiliyorlar. Allah bozmasın, böylelerinin sayısını artırsın diyorum. Çok net bir kontra aldı Mavi ama bozmadan devam etti. İki tane vurdu.
Evet, hala o yumruğun etkisinde geri gidiyor. Ara veriyor şimdi. Su içelim, su.
Evet, böylelikle ikinci roundda sona erdi. Evet, üçüncü ve son round başladı.
Evet. Şimdi ilk iki roundu 5-0 5-0 aldı Sema. Şimdi daha rahat, riske girmeden tek vuruşlarla gelişine gidişine kandırarak, evet, tek vuruşlarla roundu bitirmeye çalışacak. Yani risk almadan oynuyormuş gibi yapıp oyun güzel bir kontra vurdu. Güzel bir sağ kontra vurdu. Bir de böyle oynuyormuş gibi yapıp aslında kendini riske atmadan roundu bitirecek büyük bir ihtimalle. Çık oradan.
Evet, köşeden çıkması lazım.
O yasak. Evet.
Hakem Selçuk Yücel de son derece tecrübeli hakemlerimizden. İstanbul bölgesi hakemlerinden.
Evet, o da gayet net, yakından tecrübeli bir hakem. Zamanın eski şampiyon boksörlerinden o da. Malatya bölgesinin boksörlerindendi. Selçuk Yücel yaklaşık 15-20 yıldır İstanbul'da öğretmenlik yapıyor. Eğitimcidir, öğretmenlik yapıyor. Bir okulda müdürdü en son bildiğim. Okul ismini hatırlamıyorum ama okul müdürü olarak görev yapıyor.
Sarıyer taraflarında hocam gittim.
Sarıyer'de, evet.
Ziyaretinde bulundum hocamızın.
O şeyin son istasyonun olduğu neydi? Metronun. Yani o Sarıyer tarafında bir okulda müdür, en son bildiğim o. Yani boksun içinden gelen, boksu bilen, bakın durduğu yerden gözünü ayırmıyor. Mesafe gayet güzel.
Evet, maç bitmek üzere. Evet, gongla birlikte 3. round sona erdi.
Evet.
5-0 puan. Mavi köşe Sema Çalışkan İstanbul.